Yoksa her defasında bir sonludan yediği tokattan sonra başka bir sonluya ümitle bağlanan ve her bir başlangıcı bir başka sonun tükenişine hazırlayan kimseler. Bunlar akletmeyen kimseler. Allah Azze ve Celle böyle sonlu süreçler yaşadıkça bizi artık sonsuza açılmaya, yolda bırakmayacak, sevgisini geri çekmeyecek, bir gün terk edip gitmeyecek o sevgiliye bağlanmaya, ona rağbet etmeye davet etmektedir. Bunlar biz mala gönül verdik, mal bizi yarı yolda bıraktı, artık Allah'a rağbet ediyoruz diyen kimselerdir. Halbuki biz insanlar hayatta çoğunlukla bir güzelden bir başkasına atlıyoruz. Bir maldan bir diğerine atlıyoruz. Birinden hevesimiz bittiğinde bir diğerine yöneliyoruz. Tüme varım yapıp bu mahluk, bu yaratılık, bu yaratılmış olanlar gözümüzde eskiyip duruyor. Bizi tatmin etmeyeceği, yenisinin de tatmin etmeyeceği, daha güzelinin de tatmin etmeyeceği daha açıkken niye yeni bir başlangıcı artık nihayetsiz olana, kudreti sınırsız, varlığı ölümsüz olana niye yönlendirip, niye onunla bir başlangıç yapmıyoruz diye bir akletmeye insan davet edilmektedir. İşte bu kıssamızdaki adamlar Allah'a rağbet ettiklerini, artık rağbetlerini Cenab-ı Hakk'a yönlendirdiklerini söylüyor. Dilerim Allah Azze ve Celle rağbetimizi kendisine yönlendiren, yarınlar dediğinde elde edeceklerini Allah'tan bilen, Allah'tan uman ve esas itibariyle istikbal denince ahiretteki yurdunu Cenab-ı Hak'tan umduklarını, onun elçilerin dili üzere vaat ettiklerini düşünce dünyasında esas alan, buna odaklanan Cenab-ı Hakk'ın müminleri tarif ederken وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ, ahirete gelince onlar ahirete karşı yakin üzeredirler. Yakinen ahiretin şuuru, farkındalığı üzeredirler. Kat'i bir kesinlikle, kesin bir düşünceyle odaklanmış, bağlanmış durumdadırlar dediği bir hale, bir düşünceye, bir ümide bizi de kavuşturmasını, fani şeylerle aldanan, aldanan ve onlarla oyalanan, onlarla yetinen daha doğrusu, onlarla mutmain olan zavallılardan olmaktan bizleri çıkarmasını diliyorum. Bu kıssanın böylece tamamı geldi buraya, bitti. Cenab-ı Hak tam da ahirete bağladığımız yerde otuz dördüncü ayette muttakilerden ve onların ahirette elde edeceklerinden söz ediyor. İnne lil muttakîne inde rabbihim cennetin naim.
Muhakkak ki bilesiniz ki muttakiler için, yani sakınanlar için, yani demin o bahsettiğimiz çaba içerisinde olan hayatın normal akışına bıraksan o potansiyel akışına, o kendiliğinden akmak istediği aşağı doğru istikametine karşı aklederek direnen, sebat eden, hani vel asr innel insane lefî husr. Asra yemin eden Cenab-ı Hak insanı öylece o haliyle potansiyel olarak hüsranda tarif ediyor. Bu hüsrana karşılık, o potansiyel sonuca karşılık insanın çaba göstererek ancak hüsrandan çıkacağına, illellezîne âmenû, iman etmek, akleden insanın aklettiği fonksiyonlarını devreye koyduğu bir çabasıdır. Gözlem yaptığı, öğrenip paylaştığı, tefekkür ettiği ve her ne cevheri varsa insanı akletme süreçlerinde Cenab-ı Hakk'ın donattığı, bunları kullanan kimse, illellezîne âmenû ve amilus salihat ve salih amellerde bulunan kimseler. Bunlar hariç, bu bahsettiğimiz çabalara girenler hariç, diğerleri normalde adamı suya bıraksan ne olursa boğulur ama çaba gösterirse kendisini suya karşı bir gayret içerisinde el ayak hareketleriyle mücadele ederse kurtulabilir. İşte bu kurtulma çabası, kişinin sakınması, korunması, gidişata karşı kendisine iyilikte bulunup kötülüklerden, tehlikelerden sakınması. Allah Azze ve Celle bunları muttakin olarak tarif ediyor. Takva kelimesi korunma kökenli bir kelimedir. Sakınma kökenli bir kelimedir. Hayatta bizi her adım, her yerde tehlikeler beklerken muttakiler sakınan, korunan kimselerdir. O süreçlere, o girdaplara karşı korunan kimselerdir. Tıpkı bilgisayar oyunları gibi. Hep alışkın olduğumuz bir kurgu bu. Oyun başlar ve bir yerlerde bizi tehlikeler bekler. Ansızın kılıçlı birileri çıkar karşımıza ve onlara karşı tedbirli olmak zorundayız. O aşamaları geçmek için hazırlıklı ve tedbirli olmak. Hayat da böyle ve Cenab-ı Hak hayatta da bize bu sıkıntıları öyle bir kez yaşatıp değil, belki yüzlerce, belki binlerce kez yaşatıp akledip korunmaya yönelmemizi öğretiyor. O yüzden cennet, cennet nimetleri kimler içindir derseniz anahtar kelime muttakin, korunanlar. Ayette Allah Azze ve Celle وَلِبُيُوتِهِمْ أَبْوَابًا وَسُرُرًا عَلَيْهَا يَتَّكِئُونَ وَزُخْرُفًا وَاِنْ كُلُّ ذَٰلِكَ لَمَّا مَتَاعُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. Bunların hepsi dünya hayatının metaından ibaret. Allah kafirlere altından, gümüşten bezeli, süslü veya bunlardan yapılmış evleri dahi vermeyi konu ettiği yerde bunların hepsi için, yani altından olsa bile ev, وَاِنْ كُلُّ ذَٰلِكَ لَمَّا مَتَاعُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. Hepsi böylece yine metadan ibarettir. Eskilir, tükenir, biter ve hevesi bir, son, bir adım sonra kaybolur. وَاِنْ كُلُّ ذَٰلِكَ لَمَّا مَتَاعُ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَالْآخِرَةُ عِنْدَ رَبِّكَ لِلْمُتَّقِينَ. Ahiret ise Rabbinin katında muttakiler içindir.